Selamlar arkadaşlar. Lego Horizon Adventures'un PlayStation'ın meşhur ve sevilen oyunu Lego Horizon Zero Dawn'un uyarlama ve uyarlanan bildiğim kadarıyla şimdilik ilk ve tek oyunu olan Horizon Adventures'un son bölümünde karşınızdayız. Geçenki bölümde 4.
Back to average, predictable, everyday life.
bölümün, hikaye bölümünün av sahası, makine avları bölümünü tamamlamıştık.
Finally.
Ve şimdi artık oyunu genel olarak baştan sona inceleyip neler geldiğini, neler gittiğini, nelerin eksik kaldığını gözlemleyip yolcu edeceğiz. İlk bölümde, prolog bölümünde şu kısımdan, gerçi burası boşluk görünüyor ama Aloy'un babalığı Ross'la birlikte gelmiştik Yüce Ana Ağacı bölgesine.
I was trying to gather some berries
I wish I was like
Herkesin
yesterday,
Elisabet.
kurtarıcısı ve umudu oldu Aloy.
but that nasty raccoon ate away my favorite
Scientists must have been the
Çok da
pumpkin.
coolest people in the old world.
güzel bir hikayesi vardı. 13. bölüme kadar dediğim gibi 2. bölümden 13. bölüme kadar çok zevkle oynadım oyunu. Zaten dediğim gibi Legolar her türlü şeyi uyarlasın, uyarlamaları tabii ki.
Oh man, I accidentally called Tirsha mommy.
Ve böyle oyun uyarlamaları da olsun.
The other hunters are never gonna let me live this down.
Bu bir başlangıç olur umarım. Daha sonradan böyle popüler olan oyunları Lego'ya çevirirler. Horizon gibi, ne bileyim, Last of Us'lar olabilir yine PlayStation'dan. Bilindik çok sevilen oyunlar var.
Just finished sharpening my spear.
Assassin's Creed belki zor olabilir çünkü tek bir oyun değil. Ama birçok yani aklı gelebilecek Red Dead Redemption'lar olabilir Lego, neden olmasın. Zaten Lego Fortnite bile çıktı ki Fortnite zaten dünyayı ele geçirdi amına koyayım.
Puts me at ease to know things are getting a lot safer around here.
Yani olabilir. Bu bir ilk başlangıcıydı bir oyunun, zaten kendiliğinden var olan bir oyunu Lego'ya formatına çevrilmesiydi. Ben parodilerinin çevrilenlerini oynamıştım şimdiye kadar 13 tane. İlk oynadığımda kanaldaki Lego Skywalker Saga'ydı. Her ne kadar günümüze yakın olsa da ben o dönem bilgisayar yeni elime geçtiği için onu oynamıştım. Çok güzeldi, mükemmeldi ve onun gibisi hala da çıkmadı. Bu her ne kadar 2024'te Kasım'da çıkmış olsa da bu. Ben şu an bu son bölümünü 18 Aralık'ta çekiyorum. Ortalama 5 ya da 6 günde bitirdim ilk çektiğim günden bu yana.
Why would anyone doubt it's really the goddess? Of course it is. Who else would it be? Jeremy?
Lego Skywalker Saga mükemmel bir uyarlamaydı. Zaten 100 GB boyutu vardı. Bu oyunun bile ne kadar şey olsa da 15-16 GB boyutu var bütün eklentilerine rağmen. Onun bütün paketleri şeyleri vardı. Bunun da aynı şekilde ama o 9 oyunu ilerledi ve neredeyse 30-40'tan fazla, 35-40'tan fazla farklı gezegenlere gidebiliyordunuz. Yüzlerce uzay gemisi çeşidi, 250-300'den fazla karakter çeşidi falan.
I've always wondered what I'd look like if I were see-through and blue. Now I know!
Efsane bir oyundu. Normalde şundan bahsetmiyorum. Eski Lego oyunlarında bilirsiniz zaten. Bir karakterin farklı kostüm varyasyonları olurdu ama onu da karakterden sayardı.
That cursed red group is still tainting our lands. If only someone took care of it.
Öyle değil. O oyunda gerçek anlamda 300-350'den fazla gerçekten karakter vardı. Normal yerel halk da olabilir, Star Wars evreninde geçmiş karakterler de olabilir. 300-350'den fazla karakter vardı. Her karakterin de kendi kostümü içindeydi.
Perhaps this Elisabet is supposed to speak on behalf of our goddess.
Muazzam büyüklükteydi o. Ve onu da hiç şey yapmadan %96 civarında bir oynanışla bitirmiştik. Bunu da mesela şimdi ana menüye dönebiliriz. Bir bakabiliriz, yanlış hatırlamıyorsam yüzdesi yazıyor olması lazımdı. Gerçi yüzdeden ziyade küpü de yazıyor olabilir de. Bu ekrandan girmiştik zaten. Çok güzeldi 13. bölüme kadar. 14'ten itibaren oynadığımız ekstra bölümleri çok hoşuma gitmedi açıkçası. Çünkü çok fazla kendini tekrar düşen ve kısa, kısır bölümlerdi.
Bakıyoruz 96 diyor. Bu aslında küp üzerinden de %100 yapılabilir. Yine %96 denilebilir. Yapılsa yine şeydi ama 96 olarak değil, ben bunu dediğim gibi her halükarda yüzde üzerinden %98 küsuratlı olarak da %98.4 veya %98.6 şeklinde bitirdiğimi kabul ediyorum. Çünkü açılacak şey çok az kaldı. 18 saat 43 dakika oynamışız. Video dışında neredeyse hiç zaman geçirmedim. Bir tek o buzul giysisinin görevini yapmaya çalıştığımda bir tek sefer oynamıştım. O da 10 dakika sürmüştür. Zaten aşağı yukarı oyunun her şeyini %100 yapmanız gerekirse diye yine yönlendirme sayfasında 15 ila minimum rushçıysanız her halükarda oyalanmadan 20-22 saat arasında diyordu. Biz de 18 saat 19 saat civarında bitirmişiz. Tamamdır. 96 küp bulduk. Altın küp. 16 tane de kızıl küpünü bulduk ki o daha fazla bulunmuyor. 9000'de paramız vardı. Yüce Ana ağacındaki zaten her şeyi yaptık. Aloy'u 20'ye tamamlamıştık. Diğer karakterleri oynamadım. Ama dediğim gibi buradan Varl hoşuma gitmedi. Erend de aynı şekilde. Tears Abang ve Aloy'u oynanması çok zevkliydi. Aloy zaten ana karakterimiz Rostay'ına gitti. Bunları yükseltmiştik zaten. Kendi oyundan olabildiğince. Çünkü skill ağacı açısından da bayağı bir kısır bir oyundu.
Just finished sharpening my spear.
Neyse işte 13 tane uyarlama oynamıştık. Bir tane de şimdi oyun uyarlaması oynadık. Çok güzel geliştirmeler vardı. Direkt şuradan çok fazla yere gitmeden de başka yerlere bakmaya da gerek yok.
Easier than trading scrap.
Ya gene dolanabiliriz ama Aloy'un hikayesi burada noktalanmıştı. Yakın gelecekte aşağı yukarı eskiden her yıl Lego oyun çıkarmaya çalışırdı öyle veya böyle.
It's great to be able to walk around all the different areas.
Şimdi artık 2 ya da 3 yıla bir çıkarıyorlar.
Money, money, money!
Skywalker Saga 2022'de çıkmıştı. Yine yılın sonuna doğru. Ya Kasım'ın sonu ya Aralık'ta çıkmıştı. Galiba Christmas dönemine doğru, yani ikinci yarısı, Aralığın ikinci yarısı 20-25 Aralık civarında çıkmıştı. Ben de hemen bir ay hatta 3 hafta geçtikten sonra onu çekmeye başlamıştım.
Three studs.
Hogwarts gibi kısa sürede başladığım oyunlardandı.
Amaze bricks!
Bu da zaten yine aynı bir aylık bir sürede. 17 veya 14 Kasım'da çıkmıştı bu oyunda. Bütün platformlara çıkışını yaptı. Biz de işte
Goo or no goo, we still gotta watch out for machines.
12 veya 13 Aralık'ta çekmeye başladık ilk bölümünü. Şimdi bu son bölümünü 18'de çekiyorum ama siz işte yayınlanma olarak bayağı geç göreceksiniz. Büyük ihtimalle
Staying out of the way of the machines, I hope.
şu an halihazırda yayınlanan Assassin's Odyssey'in son ve beğendiğim ilk DLC'si olan Legacy of First Black, ilk bıçağın mirasını da itibaren yeni bir aldığım yayınlama takvimi kararı vardı.
That ancient evil sure left a lot of dangers behind. Too many dangers, if you ask me.
Şimdiye kadar ben her gün mutlaka bir bölüm, bazen de ikişer bölüm olarak attım.
Oh, hey, Aloy.
Yani yılın 365 günü 360, en az 360 video atıyordum. Artık yeni bir yayınlanma programlama takvimi şeyine geçtik. Sıradaki Assassin serisi hala da Valhalla ve Mirage duruyor. Valhalla'nın uzun olduğunu biliyorum. Onu yine günlüğe dökeceğim o bir nadir olarak ama Odyssey'in o DLC'si ve şimdi bu araya soktuğum bu Lego Horizon oyunu haftada 3 günde gelecek.
Keep your guard up in the wilds. Still plenty of machines to hunt.
Cuma, cumartesi, pazar olarak. Onun da işte her kesimden insanın, yani işte öğrenci kesiminin de çalışan insanların da genel boşta olan ve şey olarak özel sektör dışındaki olan bakabilecek herkesin olduğunda ufak bir kanal olsak da o yüzden cuma sonuçta öğrencilerin genel olarak hafta sonunun başlangıcı oluyor. Cumartesi pazarları. Çalışanların da genelde cumartesi hafta sonu başlangıcı oluyor. Pazarları boşluk oluyor. Absürt ve şey bir durum olmadığında. Pazarsa genel olarak bütün insanların, her kesimin tek boş günü pazar günü Sunday mevzusu olduğu için
Life has been quieter around here.
Three studs!
cuma, cumartesi, pazar şeklinde yayınlanacak bunlar. 22 bölüm olduğu için büyük ihtimalle 4 ya da 5 haftada yayınlanmasını tamamlayacak. Hatta 6 haftada da olabilir. Benim tahminimce Mart'ın ilk haftası falan yayınlanacak artık bunun son şeyi. Ve Valhalla ya da araya başka bir şey sokmazsam bir sürpriz, aklımda bir şey var ama olur olmaz şimdilik erkenden bir şey söylemek istemiyorum.
Keep an eye out in those wilds.
Sıralı olarak gittiğimizden o yüzden dedim.
There's not just danger, but
Tier Sabang'da burada teyzemiz, ninemiz.
Let's crack some machine hive.
<laughs> Teyzem psikopat ya. Ama gene de köyün genel olarak Ross dayımızla, babamızla daha doğrusu ilk geldiğimiz kısımdan sonra bu karlı bölgeyi çok seviyorum. Diğer o yağmur ormanlarına gidilen yerle çöllü kısmı çok beğenmedim. Yarak gibiydi zaten onlar. Onun dışında dediğim gibi oyun baştan aşağı güzel hikaye kısmı. Görselleri çok güzel. Lego zaten her zaman bunu çok güzel yansıtıyor uyarlamasını. Genel olarak en çok takıldığımız meydandan şeylerimize bakalım.
Nice to see you helping out with the community.
Son iki şunlar kaldı. 100 olacak ondan sonra geç. Özelleştireceklerden bir bakalım geriye ne kaldı. En sonu geç. Horizon Zero Dawn'da hızlıca şöyle geçiyorum. Durdurarak da bakabilirsiniz. Her şey açılmış zaten. Lego City kısmında bakıyoruz. Her şey açılmış. Ninjago kısmında her şey açılmış. Amusement kısmında belki bunda bir tane açılmamış olabilen vardır. Hayır, bundaki de açılmış. Village'dekiler büyük ihtimalle açılmamış o zaman. Hemen bakıyoruz onlara da. Aynen, Village'in 3 tane 100 küpe ulaşıldığında açılacak şeyler var. Tropik ağaç süsü, su pompası süsü ve havuz partisi süsü. Bunlar zaten özelleştirme. Bunlara hiçbir şey yapamamış. Bunlar gerçek anlamda süs. Öbür binadakiler gibi değil. Diğer şeye bakalım.
Still got some things to do with the village, huh? Well, take your time.
Giysilere bakalım bir de. Gördüğünüz gibi 3 tane %100'e ulaşıldığında artık kırmızı küp mevzumuz kalmadığı için.
Everyone appreciates your
Giysilerde de Horizon'ı zaten biliyorsunuz. Baştan sona şöyle hızlıca gittiğimizde zaten neler olduğunu biliyorsunuz. Ama gene de bir kez daha meraklısı için baştan göstereyim. Aloy'un kendisi hafifçene. Hatta biraz daha hızlı şey yapalım. Durdurabileceğiniz için videolarda sonuçta durdurma var amına koyayım. Onu da kullanın yani. Zaten Horizon seti ilk tamamlanan setti. En son Şık Helix gelmişti. Lego City setinin de çoğunu zaten oyunun ana hikayesi bitmeye yakınlaştığında bitirmiştik. Son bir iki tanesi kalmıştı. Onlar da zaten %100 veya kızıl şey. Ama burada da işte kızıl olanların dışında aerobik eğitmeni diye bir şey geliyor Lego City'nin setinde. Ninjago City direkt bitmişti zaten. Onları zaten şu bizim şey ninjalarından biliyorsunuz. En son Sora çıkmıştı.
Ooh,
Bu Amusement'ten de genel olarak garman çorman her şey var. Burada da varsa eğer yine bir %100 vardır. Kırmızı, kızıl küplerden zaten paleontolog açılmıştı en son. Aynen mayo ve patlamış mısır. Gördüğünüz gibi 3 giysi seti, skin seti açılmamış. Onları da gösterdik. Saro da zaten bu Ninjago serisindeki Lego'nun bayağı bilinen bir karakterlerden biridir. Bu karakteri zaten birçok yerde gördüydüm ben.
There's no need to be idle, my friend.
Binalar kaldı. Binalara da bakalım. Yolcu edelim.
Unfound treasures still hide outside these walls.
Binalarımızda da Horizon binaları, Nora çatısı, metal kabuk, işte uzun boyun. Bunların hepsi zaten çoktan açılmıştı. En son açılan zaten şuydu. Güneş kanat dedi. Lego City'de Winch, polis karakolu, uzaylı istasyonu, Donut, uzay aracı ve mekik kalkış rampası. Bu da en son açılmıştı. Pagoda Kulesi, Ejderha, Çan Kulesi, Ejder, Kafatası ve Destiny Bounty en son bu açılmış. Ninjago'da tamamlamıştı. Amusement'ten de işte en son bu muz salıncağı açılmış. Geri kalan hepsi açılmıştı. Dönme dolap, Luna Park, patlamış mısır, UFO treni, kurbağalı karınca, atlı karınca gibi işte. Doğum günü pastası, sıcak hava balonu, deniz feneri, köpek kulübesi ve ağaç evi açılmıştı. Burada da en son hastane açılacakmış. O kalmış yüze. Tek bir giysi işte. Daha doğrusu bina eklentisi. Bunlar da aynı şekilde hepsi açık. Zaten biliyorsunuz neyin ne olduğunu. Bunlar da aynı şekilde. Büyük ihtimalle burada da yine aynı amusement kısmı. Pardon, village kısmında bir şey açılmadı. O da ne? Ahır diyor. Oradan kastı ne bilmiyorum. At büyük ihtimalle, aynen at gözüküyor mini görselinde de o. Bir tane çatı, bir tane avlu. Araziyle zaten baraka renkleri toptan açıldı. Onları biliyormuş zaten. Onların ekstra bir açılacak için özel bir şey yok. Zaten olsa saçma olur renk renk. Yani bir tane çatı, bir tane avlu. Özelleştirmelerden 3 tane süs, 3 tane de totalde giysi seti. Yani 8 tane şey açılmamış ama hepsi %100 üzerinden küpleri oynamak için. Geri kalan her şeyi açtık. Zaten köyü çoktan tamamlamıştık. %100 olarak bitirdik. 10 numara 5 yıldız. Dediğim gibi 13. bölüm hikaye finaline kadar hikayenin kendisinden çok zevk aldım. Ama 14. bölümden itibaren oynadığım şey çok fazla kendini tekrar düştüğü için zevk almadım. Bu ufak mini şeylerin kullanımları çok güzeldi. Daha yenilerini, daha farklı bir şeyler daha eklenebilirmiş. Birazcık kısır kalmış o konuda. Umarım Lego anlaşarak başka şirketlerle yine PlayStation olabilir. Sonuçta Horizon Zero Dawn PlayStation'ın elindeydi.
That cursed red goop is still tainting our lands.
PlayStation'ın başka popüler oyunlarını da alıp Lego formatına çevirebilirler gelecekte.
If only someone took care of it.
Yani gelecek ne gösterirse bekleyip göreceğiz. Ölmez sağ kalır görebilirsek. Her türlü bu uyarlamaları zaten ben seviyorum. Direkt çıktığı an yapıştırırım zaten. Güneş burada da zaten genel olarak köyde. Günün ilk doğan ışıklarıyla gece en güzeli.
There's no need to be idle, my friend. Unfound treasures still hide outside these walls.
Uyarlamalar çıktıkça ben de zaten Lego'ları şey yapacağım. En sonki Lego çektim Paris'in üstünden bile 2 yıl geçmiş. Son 1-1,5 yılımızı zaten full Assassin serisine ayırdık.
Neyse, söylenecek başka bir şey kalmadı. Uyarlama olarak Lego'ları zaten çok seviyorum.
Oh man, I accidentally called Tirsa mommy.
Hangi oyun uyarlama çıkarsa çıksın zevkle oynarım.
The other hunters are never gonna let me live this down.
Tabii ki mevzusu bitene kadar. Asla sıkılmam. Çok az şikayet ederim yani. Genelde çoğu oyunu zaten bokunu gördüğümde ben her türlü yorumumu yaparım tarafsız bir şekilde. Yarak gibi yaptılarsa yarak gibi söylerim yani hatasını, şeysini, eksiklerini. Öyle bazıları gibi kıçıyalamayız biz. Kendine oyuncu gamer diyen birçok asalak olduğu düşünürse etrafta. Neyse. Şimdi yapacak ve anlatılacak başka hiçbir şey de kalmadığı için Aloy'a, Lego Aloy'a ve Lego Horizon Zero Dawn dünyasına hoşça kal diyoruz.
Who's your favorite superhero?
Bir sonraki serilerde
The town's just as big as it was in the good old days.
umarım daha yakın bir süreçte bir Lego oyunu daha gelir. Lego oyunu gelmese zaten sırada birçok daha oyunumuz var. Yakın gelecekte şeylerimiz biliyorsunuz Odyssey yayınlanıyor. Araya dediğim gibi bu Lego Horizon'ın yayınlandığı süreçte bir iki aylık bir yine program ve zaman serbestliği oluşturdum ben kendime. O arada işte bir ufak bir sürpriz var aklımda.
Never thought I'd live to see the day Mother's heart was totally rebuilt.
Onu yapabilirsem kesinleşmeden bir bilgisini de şimdilik vermek istemiyorum. Sonradan birkaç bayağı eski videolarımda zamanında bazı oyunları geçeceğimi söylemişim ve hala da geçemedim oyunlar var.
Well met, Aloy.
Assassin's serisine geçebildik ama atıyorum yani hangi oyun serisinde bilmiyorum. Online oyunlardan bir tanesinde olabilir.
It's funny.
LoL'ü falan oynamayı bırakmadığımız veya bir tepki videosunda olabilir.
I sort of like the drama of being in danger.
Yakın süreçte işte Shadow of'lar, Modof'lara geçeceğiz falan filan demişiz. Onun üstünden bile ben ki tepki mevzusunu da bırakalı çünkü sinema şey tarafına artık fazla gitmediğim için işten güçten bayağı 4 yıl ya da 5 yıl geçmiş. Hala da geçeceğiz ama. Ama mecburen bütün seriyi bitirmeden başka bir oyun serisine geçmek istemiyorum yani.
I feel a lot better now that angry red goo monster has been taken care of.
Video ne onun adı kalabalığı da olsun da istemiyorum. Tamam işte. Şimdilik kesin bir şey yok ama bir araya bir sürpriz sokabilirim. Assassin's Creed Valhalla'ya geçmeden önce. Ama sırada her halükarda yine de Assassin's Creed Valhalla ve Assassin's Creed Mirage var. Shadow gelip çıkana kadar. Assassin's serisi tamamen sonlandırana kadar diğer büyük yine uzun soluklu serilere, hikaye serilerine geçmeyeceğim. Tek tük oyunlar da var aklımda. Birçoğunu zaten ekledim ama şimdilik bekletiyoruz. Tamamdır. Lego Horizon Adventures, Horizon Zero Dawn evrenine hoşçakal diyoruz Elo'yla. Karlı bölgeye doğru gidip artık kapanışımızı yapalım. Sonraki Lego serileri ne zaman gelir bilmiyorum. Umarım yakın süreçte dediğim gibi uyarlarlar. Yine popüler kültür bir yere göndermesi olabilir dizi film veya yine bir oyun yapılabilir. Oyunlar artık böyle başladığı için daha güzel olabilir.
What other adventures will you have beyond our village, I wonder?
Başka serilerde görüşünceye kadar kendinize bakın. Yanlış çıkan eklentilerden diğer videolara, eski videolara farklı gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sonraki serilerde görüşünceye kadar hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay.